İsrail'in en gelişmiş sektörü ne? Eğitimli insan zenginliği ve teknolojisi. Sadece silah, füze, uçak filan değil bakın. Tarım mesela, İsrail'de tarım değil mi? Genetik, tıp, optik. Teknolojide dünyanın en ileri ülkelerinden biri İsrail. Niye? Nasıl oluyor yani? Çünkü bakın İsrail'de tıpkı Kaliforniya'daki gibi, hatta aynı isimli Silikon Vadisi var. Sırf İsrail'de İsrail sermayesine ait her biri 1 milyar dolardan daha değerli 79 teknoloji şirketi var. ABD'den sonra, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en fazla teknoloji şirketi kurulan ülke neresi? İsrail. Küresel yazılımda dünyanın en önemli 3 ülkesinden biri İsrail. Siber güvenlik pazarında dünyanın en önemli 4 ülkesinden biri hangisi? İsrail. Şimdi bunları anlattığında diyorsun ki İsrail reklamı yapıyorsun. Ne İsrail? Geri zekalı. Ne İsrail reklamı yapıyorsun? Bu gerçekler bunlar. Gerçekler. Nasıl olduğuna kafa yoracaksın. Küfür edeceğine. Motorola'nın mesela bakın İsrail'de Ar-Ge merkezi var. T 1964 yılında İsrail'de araştırma geliştirme merkezi kuran ilk Amerikan şirketiydi Motorola. 1964 ya. IBM'in mesela Kudüs'te Ar-Ge merkezi var. Bill Gates'in Microsoft'un 1989 yılından beri İsrail'de Ar-Ge merkezi var. Philips'in, Siemens'in İsrail'de Ar-Ge merkezi var. Google'ın 2006 yılından beri İsrail'de Ar-Ge merkezi var. Google'ın ayrıca İsrail'de faaliyet gösteren yan şirketleri de var. Steve Jobs efsanesi Apple. Apple'ın 2012'den beri İsrail'de Ar-Ge şirketi var. Jeff Bezos'un Amazon'unun 2014 yılından beri İsrail'de Ar-Ge laboratuvarı var. Japon Fujitsu'nun, Toshiba'nın, Sony'nin, Mitsubishi'nin İsrail'de Ar-Ge merkezleri var. Mercedes'in, Volkswagen'in, Hyundai'nin, Honda'nın, Ford'un İsrail'de Ar-Ge merkezleri var. Visa'nın Tel Aviv'de inovasyon merkezi var. Amerika Online'ın İsrail'de Ar-Ge merkezi var. Rus Yandex'in İsrail'de Ar-Ge merkezi var. Sayayım mı ben? Nasıl oluyor bu işler? Buna kafa yormak lazım. Küfür etmek çok kolay.
Alman Bosch'un İsrail'de Ar-Ge merkezi var. Xiaomi'nin İsrail'de Ar-Ge merkezi var. Çinli, Hintli, Hollandalı, İngiliz, Kanadalı, Singapurlu, Güney Koreli, Fransız bu ülkelerin teknoloji devlerinin, yazılım şirketlerinin İsrail'de Ar-Ge merkezleri var. Nokia'nın İsrail'de Ar-Ge merkezi var. Pfizer'in İsrail'de Ar-Ge merkezi var. Bayer'in İsrail'de Ar-Ge merkezi var. İsrail'de çok uluslu şirketlere ait 400'den fazla Ar-Ge merkezi var. 400'den fazla araştırma geliştirme laboratuvarı. Peki bu katil dediğimiz, bayrağını filan yaktığımız İsrail bu işi nasıl yaptı? Yani nasıl oldu da sadece 9,5 milyon nüfusu olan ve neredeyse 40 yıldır savaş halinde olan bir ülke böylesine etkili ve muhteşem bir teknoloji ülkesi oldu? Nasıl? Bilimle, eğitimle, üniversiteyle. Bizim üniversiteye bakıyoruz, üniversite çocuklarımızı hapse atıyoruz. Bizim eğitime bakıyoruz, ya Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Tarikat Bakanlığı haline gelmiş. Sınıflarımıza maket mezar koyuyorlar, çocukları öğretmen masasında yatırıp kefenliyorlar. Çocuklarımızı tiyatroya, sergiye, konsere, spor salonlarına götüreceklerine vatan hainlerinin mezarına götürüyorlar. Mezar taşı sildiriyor. Bu kafayla tabii anca gidip işte Starbucks dökersin. Bakın asrın liderimiz mesela ne diyordu bir ara teknoloji konusunda, hatırlayalım lütfen. Onların doları varsa bizim Allah'ımız var. Onların iPhone'u varsa öbür tarafta Samsung var diyordu. Halbuki o örnek gösterdiği Samsung'un 2012 yılından beri İsrail'de Ar-Ge merkezi. Hem de bir değil iki Ar-Ge merkezi var Samsung'un İsrail'de. Kamera teknolojisini ve iletken teknolojisini İsrail'de geliştiriyor Samsung. İsrail geçen ay, bakın daha geçen ay İsrail'in yüksek teknoloji istihdam raporunu açıkladı. İsrailli yüksek teknoloji şirketleri şu anda İsrail dışında 450 bin kişi istihdam ediyor. İsrail'de, İsrail sınırları içinde 400 bin kişi istihdam ediyor. Bakın lütfen dikkat isterim. Yabancı şirketler değil ha. Sırf İsrail devletinin yüksek teknoloji şirketlerinde neredeyse 1 milyon kişi çalışıyor. Böyle olunca ne oluyor? İşte herif adrese teslim vuruyor. O pencereden giriyor. İran ise böyle karambole füzeler gönderiyor. Karambol diyorum çünkü İran adrese teslim füzeler gönderebilse, bu teknolojiye sahip olsa İsrail'in nükleer tesislerini vurabilmesi lazım.
İsrail'in mühimmat depolarını vurabilmesi lazım. İsrail Hava Kuvvetleri'nin iniş kalkış yaptığı askeri havalimanlarını vurabilmesi lazım. Yapabiliyor mu? Yapamıyor. Nereye denk gelirse oraya atıyor işte, binaları falan vuruyor. İsrail ise eliyle koymuş gibi. Yani 2000 kilometre uzaklıktan pencereden sokuyor. Kimi isterse onu vurabilir. Teknoloji. İran'da İranlılar ülkelerinden kaçıyor. İsrail'de ise hem ülkelerinden kaçmıyorlar. Savaş çıktığında tam tersine dünyanın her yerindeki İsrailler ülkelerine geri dönüyor. Hem de dünyanın işte böyle teknoloji devlerini Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en fazla çeken ülke oluyor. Türkiye açısından bakarsak yani kısa vadede Türkiye malum bakın. Kullandığımız, tükettiğimiz petrolün %92'sini ithal ediyoruz. Her gün petrol bulduk, doğalgaz bulduk falan diyoruz ama hikaye. Kullandığımız petrolün %92'sini ithal ediyoruz. Tükettiğimiz, kullandığımız doğalgazın da %98'ini ithal ediyoruz. Bu ne demek? Para demek. Brent petrolün fiyatı ortalama 80 dolarken geçen yıl enerji ithalatımıza 65 milyar dolar ödedik. Mecburuz para ödemek yok. Bu savaş yüzünden özellikle de bu Hürmüz Boğazı kapatılırsa petrol fiyatının varil başına 100 doları geçeceğine kesin gözüyle bakılıyor. 100 doları geçmesi bizim açımızdan ne demek? Yıllık enerji ithalat faturamız 65 milyar dolardan 98 milyar dolara fırlayacak demek. Sadece o kadar. Bu savaş nedeniyle görüyoruz yani tüm dünyada dolara talebin arttığını da düşünürsek, doların Türk lirası karşısında daha da değer kazandığını düşünürsek, yani paramızın <laughs> biraz daha eridiğini düşünürsek 2025 enflasyonunda yaz ortasında kar yağacak. Bugünlük bu kadar. Bu konuda daha saatlerce konuşacak mevzu var. Sırasıyla ve sansürsüz şekilde hepsini anlatacağız. Bugünlük bu kadar.